Söylemiş, maçı uzatmaya taşımıştı. Emir ikinci yarıda çok sıcak. Emir Preldzic. 64-62 son 15 saniye. Haydi Emir. Haydi çocuklar.
Bir basket faul çıkar mı?
Emir. Bairstow karşısında Emir'in. Emir Preldzic. Üçlük! Üçlük! 5 saniye kaldı. Şimdi durdurma zamanı. 65-64. Emir Preldzic aklını aldı Avustralya'nın. Bunu hep yapıyoruz. Savunma zamanı 5 saniye. İngiliz topu oyuna sokuyor. Haydi Türkiye. Baynes, İngiliz. Hareketli. Evet aldık, evet. Kazandık be. Kazandık. Finaldeyiz. Yine kazandık. Biz geri geliriz. Biz geri geliriz. Yine çeyrek final. Türkiye bu. Bravo çocuklar. Helal olsun size. Biz daha iyiydik. Biz daha iyiydik. Kiviler geldi. Kangurular geldi. Şimdi sıra Litvanya'da. Yine kazandık. Yine sonunda son sözü biz söyledik. Çeyrek final. Bekle Litvanya, geliyoruz.